Bir arkadaşlıkta kendinizi değersizleştirmemek için bunları yapmayın. Mesela arkadaşım dediğiniz kişinin size ihtiyacı olabilir, sizin yardımınıza ihtiyacı olabilir. Ama o an sizin için önemli bir işiniz varsa iki elim kanda olsa da gideceğim tribine girmeyin. İşinizi halledin, ondan sonra gidin. Ha, karşınızdaki insan da aynısını size yapabiliyorsa bunu yapın ama ben yapanı görmedim. Yani siz birinin işine koştur koştur giderken, her şeyinizi iptal ederken sizin bir işiniz olduğunda işte uykum var, kuzenlerimle buluşacağım gibi bahanelerle karşılaşabiliyorsunuz. Ben karşılaştım. Bakın bu söyleyeceğim çok önemli. Sadece arkadaşınızın bir anlatımına bakarak az tanıdığınız ya da hiç tanımadığınız insanlara cephe almayın. Olayı çünkü tek taraflı dinliyorsunuz. Herkes de olayı çok dürüstçe anlatmıyor. Hani böyle arkadaşınızın avukatlığını falan savunmayın. O böyle tek taraflı bir şeyler anlattığında tanımadığınız insanlara cephe almayın. Arada durun bir düşünün bakalım. Buluşmaları genelde kim ayarlıyor? Kim sürekli hadi buluşalım bayağıdır görüşmüyoruz diyor. Buluşma noktalarınız genelde arkadaşınıza yakın yerler mi seçiliyor? Bunlara da yine bir bakın derim. Arkadaşınız için öncelik misiniz yoksa yedek kulübesinde misiniz? Bence buna da bir bakın. Yani bir buluşma için sizi ekiyorsa ama o buluşma iptal olduğunda tekrar size dönüyorsa önceliği büyük ihtimalle siz değilsiniz. Her şeyde olduğu gibi arkadaşlıkta da alma verme dengesi çok önemli. Karşılığını göremeyeceğiniz hiçbir iyiliği karşı tarafa yapmayın. Bu çıkarla alakalı olan bir şey değil. Beklenti insanı içten içe kemiren bir şeydir. Ben ona bunu yaptım ama o niye bana bunu yapmadı diye hayıflanmak istemiyorsanız alma verme dengesini iyi kurun. Mesela ben arkadaşlıkta hep çok verici bir insanım. Bir de elimden de bir sürü şey geldiği için maalesef herkesin her şeyini koştururum da. Böyle bir organizasyon yapılacak önemli bir şey var, hazırlık aşaması var. En uzakta ben olsam da, en yoğun ben olsam da ilk giden olup son giden çıkarım. Ama aynı şey benim başıma geldiğinde Burcu nasıl olsa tek başına halleder kafası oluyor. Hayıflandığımda da şu oluyor. Sen bir şey istemedin ki. İstemem mi lazım? Yani arkadaşlık bu değil midir? Ya da bir yere gittiniz ve o gün çok güzel oldunuz. İnsanlar size iltifat ediyor, kendinizi çok seksi hissediyorsunuz ya da bir başarınız var akademik olarak ya da iş anlamında. Ama arkadaşınız rahatsız olmasın diye kendinizi geri plana atıyorsanız yine o arkadaşlıkta bir sıkıntı vardır, rahat hissedemiyorsunuz anlamına gelir. Her zaman söyleyeceğim, yine söylüyorum. Çoğu arkadaşlık alışkanlığa dayalı. İnsanlar senelerdir beraber oldukları insanlarla arkadaşlığını devam ettiriyor. Çünkü alışkanlık. Aslında içten içe bir sürü şeyden rahatsızlar.